Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video çekimle karşınızdayız. Ee, yine gördüğünüz gibi ekranda Süper Lig on ikinci hafta maç sonuçları size aktarmaya çalışacağım. Ee, Excel ile Süper Lig heyecanı arkadaşlar devam ediyor. Ee, Excel ile Süper Lig heyecanı on ikinci hafta gerçek puan durumu ve sürpriz sonuçlarla birazdan birlikte olacağız. Evet arkadaşlar merhaba. Mutlu, mutlu e, futbol severler. Merhaba futbol severler. Süper Lig iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun on ikinci haftasını geride bıraktık ve işler iyice kızıştı. Galatasaray liderliğini korurken Fenerbahçe ve Trabzonspor ensesinde. Bu videoda arkadaşlar haftanın tüm maçlarını, öne çıkan oyuncuları ve istatistikleri sizin için derledim. Haydi başlayalım. Arkadaşlar on ikinci haftanın bir değerlendirmesini kısaca bir yaparsak Galatasaray on iki maçta dokuz galibiyet, bir iki beraberlik, bir mağlubiyetle yirmi dokuz puanla lider durumda. Fenerbahçe on iki maçta yenilgisiz şekilde sekiz galibiyet, dört beraberlikle yirmi sekiz puan almış durumda. Trabzonspor on iki maçta yedi galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyetle yirmi beş puanla ulaşmış durumda. Fenerbahçe'nin henüz mağlubiyet almaması dikkat çekici. Genellikle büyük takımlar için yenilgi riski daha yüksek olur. Galatasaray'ın karşısına puan alarak Fenerbahçe'nin hemen arkasında olması, liderliği çok net olmaması dikkat çekici. Biraz daha aşağılara yer alan takımların puanları beklenenden daha düşük ya da ortalamanın altında seyrediyor. seyrediyor. Örneğin Alanyaspor on beş puan ile ilk sekiz içinde olmaya ancak potansiyel olarak üst sıralarda konuşulabilecek bir takım konumunda olmasına rağmen maalesef şu anda henüz istediği yerde değil. Arkadaşlar başlangıçta sezonun başında takımlar arasında net bir ayrım olmamakla birlikte Galatasaray ve Fenerbahçe'nin form tutması sonucu üst sıraları paylaşmaları beklenen bir durumda. Ancak Fenerbahçe'nin yenilgisiz ilerlemesi ve Galatasaray'ın mağlubiyet almış olması liderin mutlaka çok farklı olacağı beklentisini biraz kırdı. Alt sıralarda ise bazı yeni veya yeniden dönüş yapan takımlar beklenen performansı maalesef gösteremedi. Bu da e, ligin eşitlikçi görünümüne yol açtı. Takımların gol yenilgiler ve averajlar açısından da büyük farklar göstermemesi sezonun çekişmeli geçeceğini ima ediyor. Örneğin Galatasaray artı on dokuz averaja sahipken Fenerbahçe artı on beş ile çok geride değil. Evet, bu bütün bilgileri arkadaş görüyorsunuz. E, verileri de zaten mesela bunu nereden almışız? Trans e, Fermark artı bir e, yerinden kaynağından almış oluyoruz. Hızlı bir şekilde bir maç sonuçlarına böyle bir bakarsak mesela bu on ikinci haftada Fenerbahçe Kayserispor karşı karşıya geldi. dört iki sonuçlandı. E, tren, şey Galatasaray Kocaelispor karşı karşıya geldi. Kocaeli bir sıfır maçı kazandı. Ee, burada ikinci şeyde de Kasımpaşa Göztepe karşı karşıya geldi. Göztepe iki sıfır maçı kazandı. Fenerbahçe, Beşiktaş ise Antalyaspor'u üç bir yendi. Trabzonspor ve Alanyaspor da bir bir berabere kaldı.
Gençler Birliği arkadaşlar Başakşehir iki bir yendi. Burada Gaziantep Çaykur Rize'yi bunlar beraber kaldı. Ve burada bu şeyden hızlı bir şekilde bakarsak on ikinci hafta durum, puan durumu arkadaşlar Galatasaray yirmi dokuz puanda, Fenerbahçe yirmi sekiz puanda, Trabzonspor yirmi beş, Samsunspor yirmi üç, Göztepe yirmi iki ve Beşiktaş arkadaşlar yirmi puanda. Ee, burada da gördüğünüz gibi Excel'de bizim hazırlamış olduğumuz tabloda arkadaşlar tüm takımlar burada. Şu an on sekiz takım da burada görülüyor. Ee, en yüksek puana sahip olan Galatasaray yirmi dokuz puan, Fenerbahçe yirmi sekiz, Trabzon yirmi beş, Samsunspor yirmi üç, Göztepe yirmi iki, Beşiktaş arkadaşlar yirmi, Gaziantep e, onun arkasına geliyor on dokuz ve en alttaki takımlara baktığımız zaman en son sırada arkadaşlar yedi puanlı Karagümrük, onun bir üzerinde sekiz puan Eyüpspor ve Kayserispor dokuz puanda, Kasımpaşa on puan, Gençler Birliği on bir puanda arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi Ee, en son on ikinci hafta maçları bittikten sonraki puan durumu bu. Bizim aslında Excel'de hazırlamış olduğumuz tablo arkadaşlar bu. bu. Yani bizim kendimiz hazırladığı Excel'de sizler için derlediğimiz e, bu ekranda gördüğünüz tablo bizim hazırladığımız e, tablo diyebiliriz. Arkadaşlar e, eğer tabii ki henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı, beğendiğinizde gerçekten beğeni atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bunlar. Öncelikle tabii kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.